Şimdi Muhammed Tutaş yok.
Yok mu bu yarış?
Derin gelmemiş. Derin.
Derin Dorki. Ha?
Derin Dorkip.
Kaç yaşındaydı o?
15. Da derini ben niye göremiyorum?
Bir ara siz ödül müdül bir şeyler yapıyordunuz. Sonra ne oldu o iş? Sponsor yok.
Şu anda yok. Derin Dorkip. Alfa Tauri'de kim var?
Anne hala yakmamışsın.
Alfa Tauri. Kızım o hemen yanmaz. Berkay Yerli. Heh, geldi. Alfa Romeo tamam. Bunlar tamam. Haas. Oğuz. E hadi. Ne? Oğlum şeye direkt lobiye sok da hesabı. Sonradan girince patlıyor ya.
Yaktım da geç.
Tamam. Sıralamada da istersen turla şey yap.
Geç Yaktım. Geç ısınıyor.
Pite çık, tekrar pite gir.
Dön arkanı.
Start çizgisinden geçme.
Dön arkanı.
Ha, ya.
Yaktım biraz geç ısınıyor.
Yok, 4 kişisiniz, ona oyun karar verecek. Süre yapmasan da gene de 4 kişisiniz. Kararsız kalmasın.
Kaçtasın?
Isınmak için piste tur atabilirsin arkana dikkat ederek. Tamam, ben sana davet attım. Gel senle beraber başlayalım. Tamam hadi. Kim kaldı? Kim eksik la burada?
Ferrari'de Carlos Sainz'in yok.
Aa, Derin nerede ya?
Benim Discord bilgisayarda açık ya. Bildirim düşmüyor telefona.
Ha, oraya düşüyor değil mi?
Aynen.
Belli bir süre sonra düzeliyor gerçi o ya.
O şeye düşünce herhalde hareketsiz kalınca herhalde. O düzelmeyle alakalı değil ki şey olarak. İki tarafa da bildirim gitmesi mantığı. Carlos Sainz. Ne Ferrari'ye dönmüş? Carlos Sainz. Aha geldi.
Hı.
Sağ ol bağlısı.
50'de yaptım derim. Hayır, kahve içeceğim.
Kızım at üstüne bir battaniye nedir bu? <laughs> Zorun anlamadım.
O şimdi uyku saati ya, mızmızlık yapacak.
Bizim sonra doğalgazı yaktım ya.
Taygun.
Şimdi doğalgazı kapatıyorum.
Alo.
Heh, dostum birazdan geleceğim. Sesi açmıştım ben.
Tamamdır. Sıkıntı yok.
Duyuyorsundur herhalde.
Ha, duyuyorum duyuyorum.
Kalabalık birası. Tamam. Bir yarışa odaklanırız birazdan.
Tamamdır. Tamamdır tamamdır.
Hadi.
Sıkıntı yok.
Yüksek dokunamıyorsun. Spin atıyor. Arabayı yüksek ayarladım. Bu sefer de yol tutmuyor. Acayip acayip şeyler.
Bayağı bir kaza olacak yani herhalde.
Evet. Yani Abu Dhabi'de oluyor zaten ya. Pro Series başlayabiliriz. Tamam. Off off. Bu da tamam. Bu da tamam. Abu Dhabi. Bu da tamam. Approximate. Street Standard off. Reduce hard. Yarışına geri bildirim falan filan devam ettim. Başka bir şey yok. Öyle yap.
Oğlum yakacaksın beni manyak.
Nerede o? Lan yürü git. Çık buradan. Çık. Yürü git. İnşallah DNF olmayız.
Olmaz.
Taygun, TT'deki setup'ı mı kullanacaksın dostum? Taygun. Tuvalete gitmiş.
Nasılsın Özkan abi?
Aha biri geldi. Kim bu?
Ben geldim abi.
Sen kimsin?
Hayda. Derin abi.
Ha tamam. <laughs> Tamam. Sessizce takıl burada. Normalde yasak.
Tamam mı?
Ha, yok abi gideyim, ben selam vermeye geldim zaten ya.
He, aleykümselam. Yusuf Çılgın senin takım arkadaşın. Ben iyiyim. Sen nasılsın abicim?
İyiyim abi, ben de uyuyakalmış, bir baktım saat 21.53 ya, yandık dedim.
<laughs> Bir şey olmaz ya. Ben de telefon numaran yok. Yarıştan sonra telefon numaranı ver. Öyle bir şey oldu mu arayayım seni.
Tamamdır.
Tamam. Ben hatta aklıma geldi Ömer'i arayayım seni, sana ulaşsın diye de o ara Nazım geldi diye yazınca şey yapmadım. Körplerden uzak dur.
Aynen abi ya. Götür Allah.
Tamam. <laughs> Hadi baş.
Ben o zaman Yusuf Çılgın'a ses daveti atayım abi.
Ha, at. Yusuf çok konuşmaz ama keyiflidir.
Tamam tamam.
Tamam. Hadi
Hadi iyi yarışlar.
Derin.
başarılar abicim.
Efendim abi.
Uyuyorsun herhalde.
Uyudum abi vallahi.
Maşallah maşallah. İnşallah pistte de canlanırsın.
Taygun çıkmadan setup karşılaştıralım.
Tamam.
Taygun abi yarışlar, ben çıktım.
Yani sağ ol sana da kardeşim.
Bu arada hava nasıl?
Hava güzel.
Evet, hava güzel.
Evet, setup kısmına geldim.
Bu 10'a 9'la başlayan şey mi, setup mı?
Ben 11.9.
Seninki. 11-9.
Ben değiştirdim şimdi.
Ben de
11.9 yaptım.
bugün bir setup'la şey yaptım.
10'a 9 da yapılabilir.
Yani şimdi yarış araba ağır olacak ya, 11 yaptım şimdi şu anda.
It's pretty quiet out on track. We should consider getting out there.
Şeyler, diferansiyellerin 90-50.
Aynen.
Süspansiyon geometride ön
Sağ sol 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 benim.
sağ sol 008 023.
Sol. Ben sol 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 yaptım.
Bir saniye, acaba öbür kaydım mıydı benimki ya? Şu mu bakayım?
Hatta şöyle yaptım. Sağ sol 0.06 yaptım.
Hı hı.
0.20.
Ha, tamam, ben bununla daha stabil kalmışım. 1 2 3 4 4 7.
Şimdi bunu şöyle 2 4 2 2 4 7.
Alıştığınız suç.
Bu arada aynen şimdi onu da böyle indirdim.
2 4 2 2 4 7.
Ama benimki şu an çok Allah'a emanet yani.
Yok, ben evet, ben fark ettim şu an <laughs> kendi setup'ımla oynayacağım.
Ya ben çok güvenmiyorum setup'ıma. Hı hı. Ya kendi setup'ımla oynamamda fayda var. Ben biraz kendime göre de harmanlamaya çalışıyorum da ne
Okay, remember that the way the car handles is all about
Anladım.
kadar başarılı bilmiyorum.
weight transfer. When you brake, the center of mass moves forward.
Lastikleri
When you accelerate, it moves rearward.
yani çok fazla şey basıyor.
And when you turn, it is pushed to the outside of the car.
Kesinlikle maksimum çıkmanı tavsiye etmiyorum.
More load on each tire equals more grip.
Ben önleri 24-2, 23-8, arkalarda 23,5 planladım.
So make sure you're smooth with the controls to prevent the weight transfer from becoming too violent.
Ya ben 23.8, 23.4, 22.7, 22.7 çıkacağım ki bu sayede ekstra bir traction control ve şey sağlayayım.
Tamam, ben de öyle yapayım da önleri çok indirmek de viraj şeylerde virajda atma yapıyor ya.
Lastik ömrünü uzatmaya çalıştım. Hı hı.
Neyse, hadi bakalım.
Evet.
Allah sonumuzu hayır etsin. Bu arada
Senin şey neydi? Yükseklik.
4-7.
Front right. 4.7. Ben de 4.7.
Moruk dağ altına inemiyorsun zaten. Çok zıplıyor araba. Hatta ben 7-7 denedim de bu sefer de virajlarda tutunmuyor.
Yo, ben 3.7 yapıyordum. Da 4.7 mi çıksam diye düşünüyorum da.
Vallahi sen biliyorsun. Ya 3 de çok sıkıntı. Yanlışlıkla bir körbe mörbe değersen hasar alır.
Evet.
Hadi başarılar.
Sağ ol sana da. Bir tur atsak.
All set. Everyone clear?
7.
Bu kulağım açık, seni duyuyorum.
Car to track.
Nasıl atıyorlar turları? Herkes soft galiba mı? Oo, oo. Medium'lu atanlar var. Erkekler.
Son sektörde ne yapacaklar acaba medium lastikle?
Şimdi Hasan medium, Ali Turgut medium, Ferit medium. Hadi bakalım bir arkada kalın da inşallah. Siz nasıl soft'a dönüyorsunuz görelim hep beraber. Ben de mi medium'lu atsam acaba?
Arabanın feedback'ini kısmam lazım. Bu ne kadar sert oldu ya.
17 200. Ferit medium'la birinciliği aldı.
Görüyor musun Zafer? Çok kötü ya. Dokunduğun an zıplıyor araba.
Evet. Şimdi medium'la gezelim aynı şekilde.
Arka lastikleri ısıttım.
Pitten çıkarken duvara vuracaktım ya.
Bu köprüleri ne kadar leş yapmışlar ya.
Hızlı turunda mısın?
Haha, hızlıyım.
Arkamdasın, sana şuradan çıkarken rüzgar vereceğim.
Şurayı bir dönersem. Arabanın tepkileri çok farklı ya.
Sağa çekileceğim.
Sola, sola. Ha ya da dışarı.
Yok yok. Vallahi. Çok istediğim gibi veremedim ama
Çok kötü tur attım ya.
We've only got 2 laps of fuel left.
Bildiğim virajı dönememişim ya.
çok kötü çıktım ya. İkinci DRS çok kötü çıktım ama. Bakalım.
Ah.
Yapma. Yapma be.
That was a heck of an impact. Let me know you're okay.
Gitti. Azıcık dokundum mu gidiyor ya. Ben retired hacı. 0.6 ile falan geliyordum ya. 7. Bunlar ne? Oğlum ne kadar DNF var? Oo.
Nerede lan?
Bunlar ne? Ha, zamanları yok. Ulan diyorum ne kadar DNF var.
Taylan seni bir izleyeyim ya. Medium'la mı attın la o turu?
Hı hı.
Vay yavrum benim. Ben şu yayının kalitesini bir tık düşüreyim.